Tamam, hareket etmeyin. Hareket etmeyin. Tamam, bir saniye. Şimdi omurga kalçasını aldı. Birazcık daha solun. Tamam, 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 tamam. Tamam, hareket etmeyin.
KRT Haber'den haberci Ertan İnal, dün öğleden sonra Savaştepe yolu yakınlarında bulunan Çamköy'den hayvan hırsızlığı ile ilgili bir haber çalışmasından dönerken kaza geçirdi. Selahattin Erdem'in kullandığı otomobil Çamköy çıkışı 4. kilometredeki dar yolda karşıdan gelen bir minibüsün sıkıştırması sonucu uçuruma yuvarlandı.
Abi geldik, tamam. Ertancım yanındayız. Yanındayız, sakin.
Kazada ağır yaralanan ve kaburgalarının çatladığı tespit edilen KRT Haber'den Ertan İnal, olay yerine gelen 112 acil sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından sedyeye alınarak ambulansla Atatürk Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Kazanın hemen ardından olay yerine hareket eden KRT Genel Müdürü Deniz Kemal ÖZBAY ve izlediğiniz görüntüleri kaydeden KRT Haber'den Ahmet Döner, kazanın nasıl meydana geldiği konusunda kazadan yara almadan kurtulan sürücü Selahattin Erdem'le görüştüler.
Biz Çamköy'den çekimden geliyoruz. Koyunlarımız çalındı. Evet. Dönüşümüzde köprüyü geçtikten sonra karşıma bir M29 çıktı. Bir tane de köprü karşıya bir araç geçiyor, onun farkında değilim. Beyaz büyük otobüsün o da. M29 tamamen yolumu kapattı. Bana yol vermedi. O anda da arabaya yol vermeyince kenara çekildim ve tamamen benim yolumu kapanırsa uçuruma aşağı indim. Arabayı durduramadım ve bu yerden indim.
Haberci arkadaşımız Ertan İnal'ın kaldırıldığı Atatürk Devlet Hastanesi'nde tedavisine devam edildiği öğrenildi. Haberci arkadaşımız Ertan İnal'a geçirdiği kazadan dolayı geçmiş olsun dileklerimizi KRT Haber adına iletiyoruz ve acil şifalar diliyoruz.
Süngerler kapak. Bir tane de voltaran yapalım. Öteki kişi kim? Ötekisinde bir muayene edelim, iki kişi dedi.
Bir minibüs, bir otobüs yani sıkıştıran.
Araçta iki kişi var, tek yaralı. Sürücüde herhangi bir şey yok.